Günümüzde maalesef hadis ve sünnet inkarcıları türemektedir. Bir hayli çoğalmaktadır ve bunlar sosyal mecralarda ciddi manada ciddi kitlelere hitap etmektedirler ve bunlar tamamen Allahu Teala Hazretlerinin ayetlerini kendi nefislerine göre tercüme edip hadisleri tamamen devreden çıkarıp inkar edip ve sadece Kur'an bize yeter diyerek Kur'an'ı inkar etme hususuna geliyorlar ve ciddi manada burada Allahu Teala Hazretleri de onlara sapıktır, onlar saptırılmıştır ifadesini kullanıyor. Hadisler devreden çıkarılınca, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri devreden çıkarılınca asla Kur'an-ı Azimuşşan anlaşılmaz. Çünkü Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimeler beyan ediyor ve bununla alakalı bir tane video denk geldi. Psycho denen bir adam, psycho ne demekse onu da bilmiyoruz. Yani niye Müslüman bir isim takmıyorsun? Senin eğer derdin İslam ise, senin derdin insanları uyarmak, insanları kötülükten nehyedip iyiliğe teşvik etmekse neden Müslüman ismi değil de ne bileyim Ebu Hanzala koy, ne bileyim bir şey koy veya hatta onlar bile değil mi? Vahabiler bile kendilerine yine İslamca isimler koyuyorlar. Tabii sıkıntı Ebu'lardan da sakınmak lazım. Şu anki günümüzde olan Ebu'lardan da bir hayli sakınmak lazım. Ve buna cevap veren bir kardeşimiz var. Ben onun itikadını tam olarak bilmiyorum ama <clears throat> burada <coughs> Allahu Teala Hazretlerinin işte gayri metnu, yani Kur'an-ı Azimüşşan'da yazılı olmayan hükmü var ama ibaresi olmayan vahyin olmadığını beyan ediyor. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bize ne yaptı? Helal ve haramı koydu. Bize aynı şekilde helal de koydu, haram da koydu. Neyle koydu? Bunu hadislerle beyan etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haram ettiği birçok şey vardır. Helal ettiği birçok şeyler vardır. Bunları zikredecek olsak ciddi manada ortaya çok helal ve haram ettiği mevzular çıkacaktır. Ve bunlar tamamen kendi nefislerine göre ayetleri ve hadisleri beyan ettiği için ister istemez insanları saptırmak yolunda ilerliyorlar ve bunların tek derdi aynı şekilde onları saptırmak. Başka bir dertleri yok bunların cemaat-i müslimin. Sadece insanların fikirlerine, zihinlerine fitne sokmak. Aynı vahiy üç çeşittir ya. Birincisi vesvese, şeytanın vahyi vesvese. İkincisi peygamber olmayan insanlara Allah'ın vahyi ne gibi? Evhayna ila ümmi Musa, Musa Aleyhisselam'ın annesini vahyettiğimiz gibi, arıya vahyettiği gibi. Bunlar nedir? İlhamdır ve Diğer bir vahiy ise peygamberlere indirilen vahiylerdir ki bunların tamamen şeytanın vesveseleriyle yola çıkıp, yani vesvese de değil, bunlar direkt şeytandan daha da ileriye giderek insanları saptırmak peşindedir. Rabbim Teala Hazretleri bunların şerlerinden emin eylesin. Şimdi mevzumuza gelelim. Gayri metlu, metlu vahiyler Kur'an-ı Azimüşşan'da mevcut olan ayet-i kerimeler ve bizim namazda kıraat ettiğimiz ayet-i kerimelerdir. Gayri metlu olan ayetler ise, vahiyler ise hükmü vardır ama telaffuzu Kur'an'da yoktur. Ne gibi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Beni Nadir kabilesiyle savaştığı anda ne yaptı? Beni Nadir oradaki hurma ağaçlarını kestirilmesini emretti. Beni Nadir kabilesi dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen insanları kötülükten nehyediyorsun. Neden bu hurma ağaçlarına zarar veriyorsun? Halbuki bunu Allahu Teala Hazretleri vahyetti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptı. Bakın bu bir örnek. Ayet olmadan, yani ayet olarak inmeyen bir vahiy Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada ne yaptı? İcra etti ve Beni Nadir kabilesiyle savaştı. Orada cihad etti onlarla. Diğer bir şekilde gelirsek direkt evet Allahu Teala Hazretleri direkt bir şekilde gayri metlu ayetler vardır diye beyan etmiyor ama işare yollarla ne yapıyor? Bunları beyan ediyor. Bu işare yollarda nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Peygamber Efendimiz Allahu Teala Hazretlerinin birçok ayeti kerimede bunu beyan ediyor. Mesela bir ayeti kerime Bakara suresinin ayeti kerimesi. Kema erselna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum ve yuallimukumul kitabe vel hikmete ve yuallimukum ma tekunu ta'lemun. Kema erselna fikum rasulen, size ne yaptık? Bir peygamber gönderdik. Minküm, sizden olan, sizin gibi beşer olan bir peygamber gönderdik ki yetlu aleyküm ayatina. Allah'ın ayetlerini ne yapıyor? Sizin üzerinize okuyor. Ve yüzekkiküm, ve sizi tezkiye ediyor. Şirke düşmekten ve çirkin şeylerden, çirkinlikten, pislikten korunasınız diye ne yapıyor? Sizi tezkiye ediyor. Ve yuallimukumul kitabe, Kur'an'ı size öğretiyor. Daha vel hikmete, bir de size hikmeti öğretiyor. Bak Allah ne diyordu? Kur'an'ı öğretiyor, bir de hikmeti öğretiyor. Buradaki hikmet sünnet ve fıkıhtır. Eğer sünnet olmasaydı, fıkıh olmasaydı biz hiçbir ibadetin şeklini, şemalini öğrenemezdik. Namazı da bilmezdik. Belki bunlar namazı da inkar ediyor. Namaz yoktur diyor. Katıldığı bir programda bu Sayko denen sapkın şahıs diyor ki cünüplükle alakalı diyor ki hani gusül abdesti var. Onu ne yapıyorsun? Ama diyor kadınların Eşlerin bir araya gelmesiyle diyor guslün farz olmasını beyan eden bir ayet-i kerime nerede? Haşa ve kella. Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin? Çünkü Allah-u Teala Hazretleri ne buyuruyor? Ve in kuntum cunuben fettahiru. Eğer cünüp iseniz temizleniniz. Cünüp nasıl olur? Cünüp olmanın yolları vardır. Orada diyor ki belki terleme vardır. Bak sen uydurdun. Kur'an'ı okuyarak kendince, nefsince bir uydurdun. Halbuki biz burada ne yapıyoruz? Kur'an-ı Azimuşşan'da bir ayet indirildiğinde biz sahabe-i kiramın yolunu izleyerek ki sahabe-i kiram ne yapıyordu? Halbuki Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ömer radıyallahu anh bunlar neydi? Büyük fasihtiler, fasih Araplardı ama ayet-i kerime indirildiğinde biz bunu böyle anladık diye Resulullah'ın huzuruna gelmezlerdi. Ya Resulallah, bu ayette ne anlatılıyor? Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatırdı. Yani hüküm çıkarmazlardı. Hükmü çıkaran sadece Allah'tır. Allah indirir. Hükmü çıkaran da Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani biz bunu Resulullah'tan öğreniriz. Başka kimseden öğrenemeyiz. Ama bunlar Allah muhafaza eylesin insanların kalplerine işte bu Allah-u Teala Hazretlerinin şeytana vermiş olduğu vesvese ile beraber insanları ne yapıyorlar? Yoldan çıkartıyorlar. Bak vel hikmete, hikmeti öğretmiş. Şimdi buradaki hikmete ne diyeceksin sen? Tabii kendi nefsin hevasından olduğundan dolayı sen bunu kendince uyarlarsın, uydurursun bir şeyler. Ama bu nedir? Sünnet ve fıkıhtır. Bunlar olmadığı takdirde kulluğumuz eksik olur, İslam eksik olur, ibadet edemeyiz. Haccı nasıl yapacağız? Ondan sonra abdesti nasıl alacağız? Abdesti bozan şeyler nelerdir? Bunları kim öğretti? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar Kur'an'da olmayan hükümler kim getirdi bunu bize? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Huvellezî, o Allah ki ba'ase fil ümmiyine rasulen minhum yetlu aleyhim ayati ve yuzekkihim ve yuallimuhumul kitab. Bak yine o size öyle bir peygamber indirdi ki cahiliye döneminde olduğu, orada Arapların cahil oldukları dönemde Allah size bir peygamber indirdi. Ali yetlu aleyhim ayati, Allah'ın ayetlerini okuyor ve yuzekkihim, ve size öğretiyor, tezkiye ediyor ve yuallimuhumul kitabe, siz şirke düşmeyin diye sizi tezkiye ediyor ve size kitabı öğretiyor. Daha vel hikmete, bir de hikmeti öğretiyor. Bak bu da Cuma suresinin ayeti kerimesi. Ve inkanu min qablu lefi zalalin mübin. Peygamber inmeden önce bunlar hepsi neydi? Sapkınlık içerisindeydi. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları bize öğretmemiş olsaydı ve şu anda biz peygamberin bu emirlerine uymamış olsak Allah muhafaza eylesin sapkınlık içerisinde oluruz. Yine başka bir ayeti kerime Ahzab suresi. Estaizu billah. Lekad kâne leküm fî Rasulullahi usvetun hasenetun. Muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri size böyle bir peygamber gönderdi ki onda üsve-i hasene vardır. Numune bir örnek vardır. Limen kâne yercullah vel yevmel âhir ve zekerallaha kesira. Allah'ı çokça zikredip ahiret gününü de Arzulayan, Allah'ı arzulayan insanlar ondan numune bir örnek alır. Demek ki sen ahiret gününü arzulamadığın için, Allah'ın rızasını arzulamadığın için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu üsve-i hasene olan o güzel ahlakından, numune olan bir örneklerinden hiçbirini alamıyorsun. Allah muhafaza eylesin. Senin şerrinden ümmeti Muhammed'i. Allah sana hidayetin varsa hidayet nasip etsin. Yoksa Allahu Teala Hazretleri ümmeti Muhammed'in şerrinden seni emin eylesin. Yine bir başka bir ayeti kerime, Ali İmran suresinin ayeti kerimesi. Lakad mennallahu alel müminine. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Lakad mennallahu alel müminine. Allahu Teala Hazretleri muhakkak ki andolsun büyük lütufta bulundu alel müminine, müminler üzerine. Nedir? İzba'ase fihim rasulen, onlara peygamber gönderdi. Min enfusihim, kendi nefislerinden bir peygamber gönderdi. Yetlu aleyhim ayatihi, Allah'ın ayetlerini okuyor ve yüzekkihim, yine sizi tezkiye ediyor şirke düşmemeniz için. Sizin şirke düşmemeniz için, pisliğe bulaşmamanız için ve yuallimuhumul kitabe, Kur'an'ı öğretiyor ve hikmete, bir de hikmeti öğretiyor. Ve inkanu min qablu lefi zalali mübin. Bundan önce insanlar neydi? Hep sapkınlık içerisindelerdi. Ama ne yaptı? Allahu Teala Hazretleri sizlere bir peygamber gönderdi ve hikmeti öğretti. İşte bak sana kaç tane ayet okudum ve yine aynı şekilde böyle gider. Bir sürü sana ayet buluruz. Allahu Teala Hazretlerinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirdiği Kur'an-ı Azimuşşan ve Resulullah'ın bize öğretmiş olduğu hikmet. İşte o hikmette nedir? Sünnet ve fıkıhtır. Sen bunu ister kabul et, ister kabul etme. Zaten senin kabul etmemen senin sapkınlığından dolayıdır. Yoksa senin başka bir şeyinden değildir. Rabbim Teala Hazretleri senin şerrinden ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Bak yine başka bir ayeti kerime. Bakara suresinin 129. ayeti kerimesi. Estağfirullah. Rabbena ve ba'ath fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatina ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. Kitabe vel hikme. Bak yine Allahu Teala Hazretleri size bir peygamber gönderdi ve o peygamber, o Resul ne yapıyor? Size Kur'an'ı ve hikmeti öğretiyor ve yüzekkihim, ve sizi tezkiye ediyor şirke düşmemeniz için. Eğer sen peygamberin bu hikmet sözünü inkar edersen Kur'an'ı inkar etmiş olursun. Burada da ne oluyor? Şirke düşme riskin çok büyük. Direkt inkar ediyorsan zaten gidersin. Allah muhafaza eylesin. Bunlar direkt inkar ettiği için mesela gusülü inkar etti. Direkt kafir oldu. Direkt kafir oldu.
İnneke entel azizul hakim. Muhakkak sen hem aziz hem hakimsin. Buradan o Meriç kardeşime de hani itikadının ne olduğunu tam bilmiyorum. Onun için bir şey diyemeyeceğim. Ona sadece bir tavsiyede bulunmuş olacağım burada. Biraz tefsir karıştırsın. Tefsir karıştırırsa, çünkü diyor ki nutkum tutuldu, ona bulacak bir ayet-i kerime bulamadım. Tefsir karıştırırsan, biraz tefsir okursan Allah'ın izniyle ona verecek cevap bulursun. İşte biz burada diyoruz ya, bir tedrisat olmadığı takdirde eksik kalıyor. Belki bu kardeşimiz çok zekidir. Bir şey diyemem. Belki benden de akıllıdır. Onu diye bir şey diyemem. Ama tedrisat görmediği için, kime ne şekilde cevap vereceğini bilmediği için, çünkü bunların hep usulü vardır. Şimdi ben hadis usulünü bilmeden hadis hakkında ne yapamam? Hüküm çıkaramam. Ancak okunan, hüküm verilmiş hadisleri okuyarak beyan edebilirim. Ama şu hadiste şu hüküm çıkarabilmem için benim ne yapmam lazım? Hadis usulünü bilmem lazım. Fıkıh usulünü bilmen lazım ki fetva verebilesin. İşte bu kardeşimiz de biraz tefsir okursa, alim tefsir hocalarından biraz tefsirle alakalı mevzuatı öğrenirse, tefsirde ne şekilde hüküm çıkarılıyor, ne şekilde anlaşılıyor, bunu biraz öğrenirse daha iyi cevap verecek, nutku da tutulmaz. Direkt cevap verir ki eminim de benden zekidir ki doktormuş herhalde. Belki okusam ben doktor olamazdım. O doktor olduğuna göre zekidir ama dediğimiz gibi bir hocanın önüne oturmadan, tedrisat görmeden, usulünü öğrenmeden ne yapamaz? Asla bunun cevabını veremez. Nutku takıp tutulur. Çünkü Kur'an'a hakimiz elhamdülillah. Kur'an'ı okuyabiliyoruz ama hafız yetiştirebilmemiz için hafız olmamız lazım. Hafız yetiştiremeyiz. Bak, Kur'an'a hakim olmamıza rağmen Kur'an-ı Azimuşşan'ı güzel okumaya gayret ettiğimiz halde bir hafız yetiştirelim, onun ezberini alalım, hafız yetiştirsin yapamayız. Çünkü niye? Hafız değilim. Ama onun usulü nedir? Bir hafızdan öğrenmesidir. İşte bundan dolayı da o kardeşimizden ne yapsın? Biraz kendine hadis öğrensin, fıkıh öğrensin, hocalardan öğrensin. Kitaptan değil de onun usulünü biraz tedrisat görürse Allah'ın izniyle nutku tutulmadan direkt cevap verebilir.